Gençlik ve Spor Bakanlığı Hırvatistan'da yapılan yirmi iki yaş altı boks turnuvasına ondan fazla sporcuyu götüremeyeceğini bildirdi ve bu sporculara sponsor bulabilirseniz gelin, yoksa gelemeyeceksiniz dedi. Ve bu nedenle de birçok sporcumuz turnuvaya katılamadı. Milli sporcumuz Erivan Barut ancak sponsor yardımı ile bu turnuvaya katılabildi. Türkiye Cumhuriyeti gibi bir devletin kendi milli sporcusunu yurt dışındaki bir turnuvaya götürememesi ve sponsor bulamazsanız katılmayın demesi tam bir skandaldır. Oysa bu bakanlığın yirmi yedi milyar liranın üzerinde ödeneği var. Peki siz bu ödeneği nereye harcıyorsunuz? Milli sporcularımız için harcanmayacaksa nerede harcıyorsunuz bu paraları? Yine aynı şekilde Erivan Barut isimli milli sporcumuzun hocasının Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile resim çektirdi diye mobbinge uğradığını da öğreniyoruz ve buradan uyarıyoruz. Sizin göreviniz milli sporumuza hizmet etmek, milli sporcularımızın ihtiyaçlarını karşılamak ve A K P'nin arka bahçesi gibi çalışmak değil.